Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda 18. föyümüzle devam ediyoruz. Konumuz neymiş? Dairenin çevresiymiş. Hemen bakalım dairenin çevresini nasıl hesaplıyorduk? Zaten bu aslında 4. sınıftan beri, yanlış hatırlamıyorsam ilk 4. sınıfta falan görüyoruz. O zamandan beri bildiğimiz bir şey. Ortaokulda da gördük, 9. sınıfta da gördük. Bakalım nasıl hesaplıyorduk bir hatırlayalım. Önce bize pi sayısının tanımını vermiş. Neden? Çünkü pi sayısı her dairenin çevresinin çapına oranı sabit bir sayıya eşitmiş. Bu sayıya da ben pi sayısı diyordum. Ne yapıyorduk? Çevre bölü çap diyordum. Eşittir pi diyordum. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığım zaman da zaten çevre eşittir pi çarpı çapa mı eşit olacak? O zaman şunu dedik. Çevre eşittir. Ne dedik? Pi çarpı çap dedim. Çap dediğim ifade neye eşitti? İki tane yarı çapa eşitti. Çevreyi nasıl gösteriyorduk o zaman? 2 çarpı pi çarpı yarıçap şeklinde gösteriyorduk. Bunu hepimiz biliyoruzdur. Bakalım ne demiş sonra? Yay uzunluğu demiş. Yay uzunluğu da şöyle gençler. Mesela elimde bir daire çember var. Bunun hepsinin çevresini hesapladım ben. Benden sadece bir parçasını istiyor. Bir pastanın şöyle düşünün, bir parçasını dörtte birini istese ne yaparım? Dörde bölerim değil mi? Benden alfa kadarını istiyorsa da bütün açım kaç dereceydi? 360 dereceydi. Benden alfa kadarını istiyorsa ne yaparım o zaman ben? Çevreyi alfa bölü 360 ile de çarparak benden istediği kısmın uzunluğunu kolaylıkla bulabilirim. Tekrar söylüyoruz. Yayın uzunluğunu normal çevreyi hesaplıyorum. 2 pi r diyorum. Yanına bir de şuna ekliyorum çarpım durumunda. Alfa bölü 360. Çünkü sadece alfa kadarlık bir parçasını istediği için alfanın tümüne oranını çarpım olarak yanına eklediğim zaman benden istediği yayın uzunluğunu bulmuş oluyorum. Alfa açısı radyan türünden verilirse demiş. Ne yapıyormuşum o zaman da? 2 pi r çarpı alfa bölü 2 pi yapıyormuşum. <clears throat> O da neye eşit oluyormuş? R çarpı alfa eşit oluyormuş. Genelde zaten normal derece şeklinde verecektir. Radyan şeklinde çok fazla kullanmıyoruz. Kirişin uzunluğu büyüdükçe yayın uzunluğu da büyür diyor. Bunu zaten biz en başında, çemberlerin en başında da görmüştük. Sonuçta en büyük kirişim neydi? Hemen çizelim onu da. En büyük kirişim neydi benim? Çaptı. Bakın şurada CD diyelim buraya, yazıyla yazalım.
Yani C vermiş zaten. O zaman biz EF diyelim. EF dedik. Şöyle düşünün gençler. CD mi daha uzun? CD yayının uzunluğu mu daha fazladır? Yoksa EF yayının uzunluğu mu? Tabii ki de bariz gözle görülüyor zaten. Bu EF yayının uzunluğu daha uzun. O zaman çap, kiriş büyüdükçe yayın uzunluğu da otomatik olarak ne oldu? Büyüdü. Bunu zaten ezberlemesek de kendimiz ufak bir şekil çizerek görebiliyoruz. Bakalım hemen sorularımıza. Soru bana diyor ki, yarıçapı 12 birim olan bir çemberde 45 derecelik çevre açının gördüğü yayın uzunluğu. Bu soruda şunu yaparsam ben 2 pi r çarpı 45 bölü 360 yaparsam yanlış yaparım. Çünkü bana ne diyor? Çevre açının gördüğü yayın uzunluğu. Hemen bir şekil çizelim mi? Normalde benim merkez açının gördüğü yayın uzunluğunu bulmam gerekiyor. Çiziyoruz hemen. Şöyle bir şekil var elimde. Ben şunu da çizeyim bir kere, bir daha uğraşmayalım. Şimdi gençler, 45 derece olarak nereyi vermiş bana? Çevre açı diyorsa mesela şurası 45 derece demiş. Benden buradaki yayın uzunluğunu istiyor. Kırmızıyla çizdiğim yerlerin arasında kalan yayın uzunluğunu istiyor. Ama benim işim neydi? Merkez açıylaydı. Eğer 45 derecenin gördüğü şuraya AB yayı diyelim. AB yayının ölçüsü ne olacak? 45'in iki katından 90 mı olacak? 90 derece bu yayın ölçüsü oldu. O zaman benim merkez açımda 90 derece diyebilir miyim? Merkez açım 90 derece oldu. Artık hesaplayabilirim açımı bulduğuma göre. 2 çarpı pi çarpı R'yi ne bulduk? Hatta soru bana R'yi vermiş. 12 vermiş. Açım kaç derece? 90 derece. Bölü ne diyeceğim? 360 diyeceğim. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak hemen. Farklı bir renk aldık elimize. Gerekli sadeleştirmeyi yapalım. 90'ı 90'a böldüm. 360'ı 90'a böldüm. Ne geldi? 4 geldi. 4'ü 4'e böldük. 1. 12'yi 4'e böldüm. 3. Cevabım ne gelecek? 2pi çarpı 3'ten cevabım 6pi gelecek. Demek ki ben neye dikkat edeceğim? Kesinlikle merkez açıyı kullanmak zorundayım. Çevre açıyı verdiyse hemen merkez açıyı buluyorum. Ve ikinci sorum. Yine aynı şekilde bakın burada bana çevre açıyı vermiş. Ben ne yapacağım? Hemen merkez açıyı bulacağım.
Hemen çizelim hatta. Şöyle düzgün olsun şeklimiz. Şurayı uzattık. Kırmızıyla çiziyorum ben. Farklı oldu zaten. Tamamdır. Eğer 60 derece ise AC yayının ölçüsü kaç olacak? 120 derece olacak. Demek ki benim buradaki açımda kaç derece olacak? 120 derece mi olacak? Şöyle yazayım dışarıya. 120 derece yazdım yayımın ölçüsüne. Bakın burası da yarıçap. Burası da yarıçap. AE dersem şuraya. AE de yarıçap, EC de yarıçap. O zaman 120 30 30 üçgeni mi oldu? Kenar uzunluklarım nasıldı? 30'un karşısındaki kenar uzunluğunun kök 3 katı 120'nin karşısındaki kenar uzunluğunu veriyordu. O zaman ben 30'un karşısındaki kenar uzunluğunu 6 diyebilir miyim? Yani benim yarıçapım ne geldi? 6 geldi. Tekrarlıyorum burayı. 30 30 120 üçgeninde 30'un karşısı x ise 120'nin karşısı x kök 3'tü. 120'nin karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı ne olacak o zaman otomatik olarak 6 oldu. Yani yarıçapım 6 oldu benim. Formülüm şuydu. 2 çarpı pi çarpı yarıçap çarpı alfa bölü 360. Alfa kaç? 120 derece bu soruda. Yine merkez açıyı aldım tabii ki de. 120 bölü 360. Gerekli sadeleştirmelerimizi hadi gelin yapalım. 120 120'ye böldüm 1, 360 120'ye böldüm 3, 6'yı 3'ü 3'e böldüm 1, 6'yı 3'e böldüm 2. Ne olarak bulduk? 4pi olarak bulduk. Niye 4pi olarak bulduk? Çünkü soruyu okumadık. Soru bize şunu söylüyordu. Dairenin çevresi kaç birim diyor. Biz neyi bulduk? AC yayının uzunluğunu bulduk. Benden dairenin çevresini istediği için dairenin çevresi neydi? Bunu bulmamıza gerek bile yokmuş. 2 çarpı pi çarpı R'ydi zaten dairenin çevre formülü. 2 çarpı pi çarpı 6'dan ne olarak bulacağız cevabımızı? 12 pi olarak bulacağız. Hiç 4 pi bulmamıza gerek bile yoktu. Ama şunu da söyleyebiliriz. Tabii ki de çok uzun bir yol olur yani. 4 pi buldum ya, 120 derece 4 pi ise 360 derece kaç pi olacak? 12 pi. Yine cevabı oradan ulaşabilirdik. Ama asıl cevabımız ne olacak? Maviyle kutu içine aldığım yer olacak asıl cevabımız. Çünkü benden dairenin çevresini istiyor. Ve bir sonraki sorumuza baktık. Örnek 3. O merkezli AB çaplı dairede CAB 15 derece, CH diktir AB'ye, HC 4 birim olduğuna göre dairenin çevresi kaç birimdir? Burada bilmem gereken şu kural var. 15, 75, 90 üçgeni. Neydi 15? ACB 90 ise CAB 15 ise BCA 75 derece olacak. Şurası 75 derece.
Elimde bir 15, 75, 90 üçgenim var. Neydi? Hipotenüsün uzunluğu yüksekliğin 4 katı mıydı? 15, 75, 90 üçgeninde hipotenüsün uzunluğu yüksekliğin 4 katıydı. Yükseklik o zaman 4 santimetre ise hipotenüsüm, yani çap mı aynı zamanda hipotenüs? Kaç olacak? 16 olacak. Yarıçapı bulmamıza gerek var mı? Yok ama yine de bulalım. Yarıçap ne olacak o zaman? 8. Benden ne istiyor? Dairenin çevresini istiyor. Dairenin çevresi neydi? Çap çarpı pi miydi? Ya da yarıçap çarpı 2 çarpı pi'di. Pi'yi zaten pi olarak istiyor benden. R yerine, çap yerine 16 yazdığım zaman cevabım ne çıkıyor? 16 pi çıkıyor. Şu detayı bilmek zorundayım. 15, 75, 90 üçgeninde hipotenüsün uzunluğu yüksekliğin 4 katıydı. Bu küçük bilgiyle sorumuzu çözebiliyoruz zaten. Örnek 4. AB yayının ölçüsü artı DC yayının ölçüsü 180 dereceymiş. O merkezli dairenin çevresi kaç birimdir? Şöyle yapalım. 6 var, 8 var. Bir üçgen yapmaya çalışalım mı? Nasıl bir üçgen yapalım biliyor musunuz? Hemen şuradan çizgimizi alalım. Tamam. Şimdi gelin ne yapalım? C noktasını alıp B noktasının üstüne taşıyalım. CD'yi çemberin farklı bir noktasına taşımış olalım. Bir şey fark eder mi? Hayır. Ben yine aynı oranlarda taşıyorsam, aynı uzunlukta taşıyorsam hiçbir şey fark etmez. Bakın burası da 8 santimetre oldu. Artık şuradaki CD yok. CD'yi aldım. AB'nin üzerine B ile C noktası üst üste gelecek şekilde taşıdım. Bundan sonra şunu yapabiliriz hemen. Farklı bir renk alıyoruz. Elimize çiziyoruz. Bakın artık dik üçgen yaratabilir miyim? Evet yaratırım. Neden bunu yapabiliyorum? Çünkü şöyle AB artı CD 180 derece ise o zaman ben buraya direkt 90 derece diyebildim. Sonuçta bu 180 derece çemberin yarısıydı. O zaman çaptan geçmek zorunda bir kere. Çap olmak zorunda AB. İki eş parçaya böldüm 180 derece. AD'nin 180 derece olduğunu biliyorum yayının ölçüsünün. Demek ki ABD açısı da 90 derece diyebilirim. O zaman ne oldu hemen elimde? 6, 8, 10 üçgenim oluştu. Demek ki çap 10'sa yarıçap ne gelecek? Hesaplamamıza gerek bile yok. O zaman çapı yazalım direkt. Çap ne oldu? 10 oldu.
Benden neyi istiyordu? O merkezli dairenin çevresini istiyordu. Çevresini diyeceğim o zaman direkt 10 pi diyeceğim. Çevre dediğim çap çarpı pi'di çünkü. Küçük bir taşımayla bu sorumuzu çok kolay bir şekilde çözebiliyoruz. Örnek 5. Çevresi 1125 metre olan O merkezli çemberin A noktasında bulunan hareketli ACB yolunu izleyerek B noktasına 45 metre bölü dakika hızla kaç dakikada ulaşır? Güzel, kolay bir soru. Hemen hesaplayalım, ne yapalım? Benim sonuçta aldığı yolu hesaplamam lazım, değil mi? Bakın ACB'yi istiyor benden. Ben ne yapıyorum? Tamamını biliyorum. Çemberin çevresinin tamamını biliyorum. Şuradaki AB, B diyelim. ADB yayının uzunluğunu hesaplarsam ben, daha sonra tamamından ADB yayının uzunluğunu da çıkardığım zaman ACB yayının uzunluğu kalacak mı? Hadi bakalım o zaman yapalım hemen. Şöyle yaptım. 2 çarpı pi çarpı şu pi düzgün yazalım. 2 çarpı pi çarpı r çarpı 72 bölü 360 mı diyorum? Ne diyorum ben? ADB'nin uzunluğunu hesaplayacağım. Daha sonra tamamından çıkartacağım. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 36'ya böldüm 2, 36'ya böldüm 10. 2 pi r'yi ben ne olarak biliyordum? Soru bana vermişti. 2 pi r'yi ben 1125 olarak biliyordum. Elimde şu işlem kaldı. 1125 çarpı 2 çarpı 10 mu kaldı? 2 bölü 10 kaldı. 1125 çarpı 2 bölü 10. Bu da neye eşit olacak? Çarptığım zaman 2250 geliyor. 10'a böldüm. 225 mi geldi? Tamamdır. Demek ki ADB yayının uzunluğu 225. Hemen ACB'nin uzunluğunu hesaplayalım. ACB'nin uzunluğu. Şöyle gösterebiliriz. Tamam. 1125'ten de 225'i çıkardım. Ne kaldı? Geriye elimde 900 metre mi kaldı? Tamamından ADB'yi çıkardım. Ne kaldı elime? 900 metre. Yolu ne biliyordum? X eşittir neydi? Hız çarpı zaman mıydı? X dediğim şey yol. Yol 900 metre.
Hızı biliyor muyum? Evet. Hızımı 45 olarak vermiş. Benden zaten zamanı istiyor. Ne yapacağım o zaman zamanı bulabilmek için de? 900'ü 45'e böleceğim. Cevabımı ne olarak bulacağım? 20 dakika olarak bulacağım. Yayın uzunluğunu hesaplıyorum. Ondan sonra yol eşittir hız çarpı zamandan da zamanımı 20 dakika olarak kolaylıkla bulabiliyorum. Ve bir sonraki soru. Altıncı soru. Yarıçapları 6 cm olan özdeş iki daire gergin bir iple bağlanıyor. İpin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çevresini bağlıyor. Sadece dışta kalan yerleri bağlıyor. Benden de dışta kalan yerleri hesaplamamı istiyor. Hadi gelin şuradan AD'yi bir birleştirelim. Bakalım benden nereleri istiyor aslında. Şimdi gençler dışta kalan yerleri hatta şöyle kırmızıyla da boyarsak. Bakın şurada bir yer kaldı. Boyamam için şunu almam lazım sanırım. Bakın şurada olmadı bu da. <laughs> Şunu silelim be. Tamam. Normal yazı şeyimizi alalım. Bakın şuraları istiyor benden. Burada bir ne var? Yarım daire var. Benden burayı istiyor. Burada da bir yarım daire var. Aslında benden tam bir daireyi istiyor. Bir de ek olarak neresi var? Şuralar mı var? CD yayının CD doğru parçası ve AB doğru parçasını istiyor benden. Ne dedik? Benden tam bir yay uzunluğu istiyor. Yani 2 çarpı pi çarpı r istiyor. Tekrar 2'ye bölüp çarpmamıza gerek yok. Artı ne istiyor benden? AB'yi istiyor ve artı 1 de DC'yi istiyor. Yazdık hemen. Tamam. Bakalım AB'yi nasıl hesaplayacağız? Yarıçap neydi? 6 mıydı? O zaman burası 6 santimetre. Aynı şekilde burada da yarıçapım 6 santimetre. Demek ki AB ne geldi? 12 santimetre geldi. DC de 12 santimetre geldi. Ne demiştik? 2 pi r demiştik dairenin uzunluğuna da. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. 3 çarpı yarıçapında ne? 6. Artık ne kaldı elimde? Toplama çıkarma işlemi. Çıkarma yok bile, hatta sadece toplama yapacağız. 2 ile 3 çarptım 6. 6 ile çarptım 36. 36'ya 12 ekledim. 48. 48'e de 12 ekledim. Cevabım ne gelecek? 60 santimetre gelecek. Kolay bir soruydu bu da bizim için.
Ve örnek 7. Bir kenarı 8 metre olan ABCD karesi şeklindeki beton blok 20 metre uzunluğundaki gergin bir iple şekilde gösterildiği gibi. Bakıyorum şimdiye kadar olan bütün kısım şekilde vardı. A noktasından tutularak gergin biçimde belirtilen yönde sarılıyor. Bakın buradaki noktadan başlıyormuşum. Şu ipi gergin bir şekilde bu karenin beton bloğun çevresine sarmaya çalışıyormuşum. Buna göre ipin uç noktasının aldığı yol kaç metredir diyor. Benden şunu soruyor. Şurada bir tane nokta olsun. Bu noktayı alıp şöyle götürüyoruz. Götürebilirsek. Şöyle götürüyorum. Benden bunun aldığı yolu soruyor. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şimdi gençler, önce şuraya kadar bir çizelim mi? Şöyle birleştirdim. Bakın buraya kadar, burasına gelecek hatta onu da yazalım. Uç noktam bir çeyrek daire diliminin aldığı kadar yol alır mı? Peki yarıçapı kaç olacak buranın? Ne oldu yarıçapım? 20 mi oldu? Çünkü 20 metreydi ipimin uzunluğu. Bakın bu noktadan başladık. Şöyle ilerliyorum. Şuraya kadar çeyrek bir dairenin uzunluğu kadar yol aldı. Ve yarıçapım ne? 20. Onu aklımızda tutalım. Şimdi buradan sonra bu noktaya kadar geldim. 8 metresini sardım sonuçta ipin AB'ye. Elimde kaç metresi kaldı? 12 metresi. Şurayı bir sileyim. Adım adım yapalım. Elimde kaç metresi kaldı? 12 metresi kaldı ipin. O zaman buradan devam ediyorum bakın. Şuradan şöyle devam ettiğim zaman da bu uzunluğa kadar güzel çizmeye çalışıyorum şeklimi çünkü önemli. Şu noktaya kadar, şu elimle çizdiğim noktaya kadar ne kadar yol alacak? Yarıçapı 12 olacak bu sefer. Sonuçta ipimin 12 metresi kalmıştı elimde. Yarıçapım 12. Yine bir çeyrek dairenin çevresi kadar yol mu aldı? Yarıçapım 12, çeyrek dairenin çevresi kadar yol aldı. Bundan sonrasında da farklı bir renge geçiyorum. Bakın 12'nin 8'ini sardım. Elimde 4 metrem mi kaldı? 12 metre kalmıştı. 8 metresini daha sardım. Elimde 4 metre kaldı. O zaman kalanda da yarıçapı 4 olan Bir çeyrek dairenin çevresi kadar yol mu alacak? Evet. Hadi gelin o zaman hesaplayalım artık tek tek. Artık şeyle tek bir renkte yazabilirim sanırım. Tamamdır. Üsttekini hesaplıyorum. Bakın 2 çarpı pi çarpı yarıçapım neydi üstteki çeyrek dairemde? 20 idi. Çarpı ne yapacağım? 90 bölü 360 yerine artık 1 bölü 4 yazabilir miyim? Hepsinde çeyrek daire olduğu için. Tamamdır. Devam ediyoruz. Kırmızıyla yaptığım yeri yazıyorum. Yine 2 çarpı pi çarpı yarıçapım neydi? 12 idi. Yine 90 derece olduğu için, yani çeyrek daire olduğu için 1 bölü 4 yazıyorum. Artı diyorum. Alttaki en son mavi olan kısmı yazıyorum. 2 çarpı pi çarpı yarıçapım 4'tü. 1 bölü 4 diyorum yine çeyrek daire olduğu için. Buradan başladık. İpimiz sırayla böyle tek tek yarıçapım azala azala geldi. Hesaplayalım hemen şurayı. 40 pi bölü 4'ten ne geldi? 10 pi geldi. 24 pi bölü 4'ten ne geldi? 6 pi geldi. Artı 8 pi bölü 4'ten ne geldi? 2 pi geldi. Hepsini toplarsam da cevabımı ne olarak bulacağım? 18 pi olarak bulacağım. Güzel bir soruydu gerçekten. Hani böyle sınavda karşınıza çıkar mı deseniz çıkabilecek bir soru tarzı. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki sorumuza geçtik. 8. soru. A merkezde çeyrek daire dilimi ve BAC dik üçgeni verilmiştir. BE 2 birim, EC 8 birim, ADEF bölgesinin çevre uzunluğu kaç birimdir diyor. Soruda bakıyorum. Şu an eksik bilgiler var gibi duruyor. Hemen ne yapıyorum? A'dan BC'ye bir dikme indirelim mi? Başka türlü çünkü soru çok çıkacak bir soru gibi durmuyor. Hemen kalınlığımızı ayarladık. Ne yaptım? A'dan hemen bir dikme indirdim. Şuraya dik işaretimi de koydum. Ve aynı zamanda burası ne oldu? Yarıçap oldu. Şu kısımda yarıçap. Bunu da yazalım. Belki işimize yarar. Bakın 90 dereceden 90 derece. Öklit midir? O zaman şunu yapabilir miyim? R'nin karesi eşittir. 2 çarpı 8'den R kare eşittir ne geldi? 16 geldi. R kare 16 ise R nedir? 4 müdür? R'yi buldum hemen. Artık şuraya 4 yazabiliriz.
R'yi 4 olarak bulduk. Benden ne istiyordu? AEDF bölgesinin çevre uzunluğunu istiyor. Ne var? AD var elimde, AF var. Yani 4'e 4'ten 2 tane yarıçap var mı elimde? Hemen yazalım. AD var, artı AF var. Bir de ne var? DF yayının uzunluğu var. Onu nasıl hesaplayacağım? 2 çarpı pi çarpı yarıçap ne? 4 çarpı 90 bölü 360 olduğu için artık 1 bölü 4 yazabilir miyiz? Evet. Hadi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 4 ile 4 gitti. Ne kaldı elimde? 8 artı 2 pi mi kaldı? 8 ile 2 pi'yi de toplayamıyorum. Zaten şıklar var. Şıklara baktığım zaman da cevabımı 8 artı 2 pi olarak görüyorum. Ve son sorumuz, 9. sorumuz. Çevresi 12 kök 2 metre olan karenin çevrel çemberinin çevresinin uzunluğunu soruyor. Hadi gelin hemen önce bir çember çizmekle işimize başlayalım. Şöyle bir çember çizdim. İçine de kareyi kendim çizeceğim. <laughs> Normalde önce bir kare çizmem gerekiyor ama karenin üstüne çember çizmem zor olacağı için şöyle daha güzel olacak. Önce şeklimi bir çizeyim. Bu bir kare, her ne kadar dikdörtgen olarak gözükse de. Tamam, güzel çizdik. Tamamdır. Şimdi bana diyor ki çevresi 12 kök 2. O zaman karenin bir kenarının uzunluğu ne gelecektir? 4 kök 2 mi gelecek? Bakın karenin çevresi 12 kök 2 ise 4'e böldüm. Tabii ki de 3 kök 2 gelecek. Şöyle yapalım. Geri alalım. Tamam. Bu güzel oldu. Karenin ne dedik? Bir kenarının uzunluğu 3 kök 2 gelecek. O zaman ben şuraya da 3 kök 2 dedim. Bana neyi soruyor? Çevrel çemberin çevresi, yani mavi çemberi soruyor. O zaman benim yarıçap mı bulmam lazım? Yarıçap bulmak için de hemen şunu yapıyorum. Yarıçapı çiziyorum. Çizdim. Kare dediği için 90, 45, 45 diye mi ayırdık? Aslında siyahla çizdiğim karenin köşegeni oldu. Karenin köşegeni neydi? 90, 45, 45 üçgeninden 45'in karşısındaki kenar x ise 90'ın karşısındaki x kök 2 idi. O zaman 3 kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Ne geldi benim çapım? 6 mı? 3 kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Çapım 6 geldi. Benden neyi istiyordu? Çapı ne olarak buldum ben? 6 olarak buldum. Çevreyi istiyordu. Çevre dediğim neydi? Pi çarpı çaptan 6 çarpı pi'den cevabım 6 pi gelecek. Bu sorumuz da kolaydı. Umarım anlaşılmıştır. Bu videomuzda dairenin çevresini yaptık. Bir sonraki videomuzda dairenin alanına geçeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.